Esenlikler Stüdyo otuz dört izleyicileri, Kuklacı'nın e, mekanındayız. Bu hafta sizlerle e, Boğaziçi'nde çok önemli bir unsur olan, Boğaziçi kültürünün bir parçası halinde olan e, kürek sandalları ile ilgili bir sohbet yapmak istiyorum. Bu fikre nereden geldik? E, biraz şöyle bir iki sene geriye gidecek olursak, Beykoz Sempozyumu'nun yapıldığı günlerde e, beni davet etmişlerdi. Ben de Boğaziçi kültürüyle ilgili bir tebliğ vermiştim. Bu Beykoz Sempozyumu'nun, e, sempozyumunun birinci e, tebliğiydi. Ondan sonra bu kültürle ilgili olarak özellikle Kanlıca özelinde neler konuşabiliriz diye onu e, gündeme getirdik. Ve ikinci olarak, ikinci tebliğimde de bu kültürün bir parçası olan e, Boğaziçi köylerinden biri olan Kanlıca'da ki yaşanan olaylar, gerçekleşmiş hadiseler ve buranın özelinde biraz daha bu kültürün içine girmiştik. Şimdi e, bu üçüncü sempozyumda yapacağımız şey benle ilgili olarak ben dedim ki ya buna biraz daha odaklanalım, biraz daha zoom yapalım. E, Boğaziçi'nin ayrılmaz bir parçası olan bu kürek sandallarını anlatalım. Yani bunları tanıştıralım. Bizden e, sonraki nesillerde bu, bu iş nasıl yapılmış, bu sandallar neye ifade etmiş, ne anlam taşımış, bunları anlatalım dedim. E, komite kabul etti ve ben de üçüncü Beykoz Sempozyumu bildiriminde bu Boğaziçi'ndeki kürek sandalları ile ilgili bir şeyler e, söyleyeceğim. Şimdi bu hatırımızda bu bilgiler tazeyken ben de size bunlarla ilgili bir şeyler anlatayım istedim. Efendim bunun e, kökeni, kültürü, kayığın, özellikle kayık dedim. Neden kayık dedim? Çünkü deniz üzerinde e, gezinen, yüzen e, ve çok fonksiyonu, her fonksiyonu karşılayan e, birçok irili ufaklı tekne hala günümüzde bile mecazi anlamda olsa bile koskoca gemilere bile kayık denir. Neden kayık denir? Çünkü kökeni iki tane kürek kik şeklinde bir e, başı kıçı sivri olan Ve baştan böyle bir az genişleyerek e, yolcunun oturacağı yahut yükün taşınacağı noktada en geniş hali olan ve ondan sonra da arkası yavaş yavaş toparlanan bir formdadır kayık formu. Ve genellikle bunlar eski İstanbul fotoğraflarında, Haliç fotoğraflarında siyah renkli olarak gözümüze çarparlar. Bu yirminci yüzyılın başlarına kadar kayık dediğimiz form böyle bir formdu. Ondan sonra yavaş yavaş e, evrim geçirerek biraz daha formları değişti. Küpeşteleri kenarlardan yukarı doğru yükseltildi. Bu e, bir veya iki çifte, hatta bazılarının üç çifte olarak inşa edildiği görüldü. E, bir iki inşa tekniği var. Bunlardan bir tanesi düz e, trizler üzerine e, kaplama tahtalarının birbiri üzerine binmeden, birbiri üzerine, yani binme dediğimiz e, üst tahta alt tahta, e, tahtaya birkaç santim binerek yapılan bir sistem vardır. Bu bindirme tekniği olarak adlandırılır. Diğer normal bizim e, çoğunlukla kullanılan sistem ise kaplama, normal kaplama sistemidir. Eğrisel bir e, iskeletin yan yana gelen ve üst üste birbirine binmeden yan yana getirilen tahtalarla e, oluşturulması halindeki sisteme de kaplamalı sistem diyoruz. Şimdi bu e, bindirme sistemindeki fıtalar yahut da kayıklar veyahut da sandallar e, diğer normal e, kaplamalı e, sandallara göre biraz daha fazla e, yalpaya ve denize mukavimdirler. Neden? Çünkü e, baştan başlayarak iç tarafa uzanan formda bir e, denizin kaldırma kuvvetine mukavemet eden daha çok yüzeyleri vardır. Hal böyle olunca bunlar e, bir tarafta işte üç tane e, çizgi, dört tane çizgi görünüyor. Bir tarafta yedi tane çizgi görünüyor şeklinde olmaz. Bunlar daha itinalı bir şekilde, ustalık gelen, ustalık gerektiren bir şekilde eşit sayıda, yani omurgasından başlayan ve küpeşteye kadar yükselen tahta sayısı sağda ve solda iskele ve sancak taraflarında aynı olmalıdır. Yani e, bunu sağlamak da kolay bir şey değildir. İnce ve itinalı bir işçilik gerektirmektedir. Basma trizlerinin üzerine inşa edilen yahut da yapıştırılan veya monte edilen diyelim bu tahtaların e, eşit e, görünümlü hem sancak tarafında hem iskele tarafında hem adet olarak hem görünüm olarak eşit görünümlü olması gerekir. Hani bunu bir tarafa koyalım. Gelelim sandalların evrimine. Ee, bu dediğim gibi küpeşteleri yükseltilen sandallar çok amaçlı olarak, özellikle biraz geriye gidersek bu Sadabat e, mekanının kullanıldığı dönemde çok revaçtaydılar. Göksu Deresi'nde çok revaçtaydılar. Mesire yerlerinde, özellikle deniz üzerindeki mesire yerlerinde e, çok e, amaçlı olarak kullanılmış e, ve içinde bulunanlar haricinde dışarıdan izleyenler içinde apayrı bir temaşa unsuru olan tekneler haline dönüşmüşlerdir. O zamanlarda bu teknelerin oturaklarının arka tarafları gayet güzel koltuklar şeklinde işlemeli, hatta bazılarının minderleri olan, kol dayama yerlerinde minderleri bulunan, efendime söyleyeyim, e, gayet şık, hatta hatta güneşlik olarak baş tarafa ve kıç tarafa birer e, pirinç baston koyulup üzerine çok kenarları işlemeli bir tente gerilerekten e, güneşten de korunabilme imkanı sağlayan e, bir gölgeleme sistemi. Fakat bu gölgeleme sistemi sabit değil. Çok pratik olarak baştaki iki tane bastonu sökersiniz. Kenarlarında da dört tane incecik e, küpeşlere tutturulan e, ipleri vardır. E, bunları kaldırdığınız zaman tenteyi kolaylıkla e, tekneden kaldırabilirsiniz. Bu e, çok pratik bir şeydir. Eskiden e, bizim bugünkü gibi sandallar sadece mayoyla şununla bununla e, yani üzerimiz çıplak olarak güneşlendiğimiz temaşa unsurları, deniz unsurları değildi. Bunlar e, e, şeyde e, Kağıthane Deresi'nde ve Göksu Deresi'nde en şık kıyafetlerle bu e, beyzadeler olsun, beyler olsun ve genç hanımlar olsun, genç e, e, evlenme çağına gelmiş e, hanımefendiler buralarda e, boy gösterip birbirleriyle tanışıp e, birbirlerine işte hanımlar e, suya mendil bırakıp karşıdan gelen sandalda da ki beyzade o mendili alıp sonra bunlar tanışma vesilesi sayılıp bir aşklar ilan edilip böyle bir ortam, böyle bir hayal, böyle bir temaşa ortamı e, hayal ediniz. Şimdi e, tabii buranın etrafını süsleyen çeşitli ağaçlar, ulu ağaçlar vesaire, kırlar, çayırlar vesaire. Burada bir e, hengame demeyelim de bir kalabalık bir şey ortamı. Yani birbirinden, birbirini izlemekten memnun olan, karadakinin denizdekini yahut da e, deredekini, deredekinin de karadakini izlemekten e, hoşnut olduğu bir ortam. Bu bir kendine özgü, o zamanın popüler kültürünün geliştiği bir ortam diyelim. Günümüzdeki kafeteryalardaki işte eski köy e, yerlerine baktığımız zaman e, köydeki işte genç hanımların, genç beylerin piyasa yaptıkları yolu su üzerinde düşünün. Ve kalabalık, böyle beş tane, on tane, yirmi tane, elli tane sandal değil, yüzlerce sandal. Dolayısıyla burası bambaşka bir e, ortam haline dönüşüyor. Bu işin keyif tarafı. Şimdi gelelim günümüze.
Haliç'ten, Göksu'dan dışarıya çıktığımız zaman burada Boğaziçi'nin büyük bir e, su yolu olduğunu düşünelim. Ve bunun yüz sene, on dokuzuncu yüzyıl sonları, yirminci yüzyıl başlarını düşündüğümüz zaman müthiş bir su yolu olduğunu unutmayalım. Böyle canlandıralım. Ve bu sakin bir su yolu. Nasıl bir sakin su yolu? Bugünümüzdeki bu devasa gemiler, efendime söyleyeyim, motor yatların olmadığı, devasa gemilerin olmadığı, olsa olsa yani yirminci yüzyıl başları dediğimize göre Şirket-i Hayriye vapurlarının gidip geldiği ve gene tabii ki yelkenli veya kürekli bazı teknelerin deniz üzerinde olduğu bir dönem. Şimdi burada e, ki sandallar da o zerafette. Nasıl o zerafette? İşte e, tek çifte, yani tek çifte ne demek? E, bir oturağın üstünde oturan bir kişi var. Bu kişi iki tane küreye birden yapışıyor ve iki tek çifte oluyor. Şimdi bu oturaklar arka arkaya ve iki kişi tek e, birer elinde birer kürek çekiyorsa iki çifte olarak adlandırılıyor. Yalnız bunlar yarış fıtalarındaki adlandırmayla biraz farklı. Yarış fıtalarında mesela iki tek dümencili dediğimiz zaman ne anlıyoruz? İki tek dümencili bir arkada dümen tutan, yani iplerle dümeni elinde tutan dümenci var ve iki kişi de iki tek dediğimiz zaman her birinin elinde bir kürek olan iki ayrı kişi. Bu yan yana da oturabilir bazı büyük teknelerde, arka arkaya da oturabilir. Bu iki tek dümencili, üç tek dümencili olarak gittiğimiz dört tek dümencili dediğimiz zaman muazzam fıtalar haline dönüşmektedir. Bunlar yarış halinde olmaktadırlar. Dolayısıyla e, Boğaziçi'nin süsü olan sandallar ile yarış fıtalarını birbirine karıştırmamak lazım. Ama sandal olarak da fıta olarak adlandırılan iki çifte, üç çifte sandallar var ki bunlar da beyleri, boyları beş metrenin üzerinde altı metre, yedi metreye varan sandallar var. Bu programı da böylece şimdilik girizgah olarak tamamladıktan sonra bir sonrakinde bu e, değişik fıtaların, değişik sandalların e, Boğaziçi'ndeki fonksiyon ve kültürlerine biraz daha temaşa kültürüne nasıl katkı verdiklerini anlatmaya çalışacağım. Esenlikler Stüdyo otuz dört izleyicileri.